Yola indiler. Araba mı buldular ya? Motor buldular, oraya geliyorlar.
Buraya mı geliyorlar?
Galiba bak, duydun mu motoru? Ben öldüm galiba.
Niye?
Motorla beni öldürmeye çalışacak. Gitti. Gitti. Öldüremedi. Salak. Bir şerefsiz.
Bunlar oraya gitti.
Basacağız onları. Odur. Onlara beleş loot yok. Araba var mıydı yakında?
Motorun sesi gitti ya.
Uzaklaştı. Silah bulamamışım ha, daha geziyorum.
Ben buldum da.
Hala yok, şaka gibi.
Bir tane çanta bulsaydım iyiydi.
Biri daha iniyor yavaşça.
Bizim buraya mı?
Yok uzak. Arabaya iniyor. 5 mermi var. Gidelim mi?
Nereye?
Oraya basacağız. Onlara yar etmiyoruz.
E tamam. Bir lootlansaydık birazcık sanki ya. AKM'i alayım o zaman.
Araba arayacağız çünkü çok arayacağız hem de. Araba aramaya. 16 kapasite. Motoru nereden gördüler? Ufacıktır.
Benim galiba gördüğüm şey de motordu. Onları gördü yani. Ben motor olduğunu anlamadım.
Olabilir.
Onlar anladı.
Yolda deliler gibi geziyor.
Valla ben loot yapıyorum hala. Çünkü bulamayacağımızı biliyorum.
Bir level loot yeri var. Oranın oraya en kötü giderim. Ne yapayım? Bir de orası içeridedir, hala yok. Basabiliriz hala. Hem onlar onlarla çatışacak. Araba buldum, geliyorum.
Tamam.
Bence onlar belki önümdeki yere gitmişlerdir.
QBU var.
Nasıl araba lan? Limuzin gibi. He yok şey. Elektrikli mi? Yok.
Geliyorum sana doğru.
Elektrikli değil. Dizel galiba.
Alan da oralarda daralıyor oralara, güzel olur.
Neyse güzel araba. Solumuzdaki yerde olabilirler. Yol çizeyim mi? Gerek var mı?
Yok.
Ya zaten dümdüz solumda kalacak biraz gidince. Yok, kapıları kapalı. Bu şehirde de olabilirler. Şimdi sesler gelir.
Burada önümüz, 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 önümüz.
Aynen. Skopum yok, görmüyorum. Yürüyecek miyiz? İşaretle.
Önümüz. Oğlum buradalar işte bir.
Gördüm. Vuruldum. Topları var. Araba kullanıyor biri.
Oraya. Onlardır. Gittiler. Sen nereye ateş ettin?
İşaretimdeydiler, gitmemişler. İşaretim kırmızı. Arabayı alıp gidelim.
Adamlar arkamızda. Bak şuradalar oğlum. Benim sıktıklarım ayrı.
Gider. Değmez.
Oradalar ha. Bizi çıkarmazlar artık.
Skopum yok.
Ni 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 kaldım burada.
Smoke'um var.
Ni ni ni.
Arabaya atıp gidelim mi?
Ni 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 ni. Arabaya bin de senin beynini patlatsınlar.
Smoke attım.
Buraya bakıyor ikisi de.
Gel. Orospu çocukları.
Sana söylüyorum oradadırlar hala ne yapıyorsun bize ya?
Burayı da mı görüyor? İşaretini at da onlara.
Burası Bünyamin bak burası. 50. atışım işareti. Burası işte. Baktırıyorsun bana, baktırıyorsun beni. Direkt geriye koşacağım amına koyayım. Sikerim seni. Tara tara. Boş boş tara boş. Sal bana, sal bana götürek. Bin.
Yürü. Hepsi bindi.
Çıkıyor muyuz yukarı?
Sen bilirsin. <clears throat> Buraya o yüzden geldik çünkü.
Çatışıyorlar içeride. Gördüm. Beni mahvetti. Beni mahvetti.
Göremiyorum abi. Bırakın bizi, gidiyoruz bir tamam.
Gelmiyoruz tamam. Sizin olsun. <laughs> Sizin olsun. İstemiyoruz tamam.
<laughs> Lootlanacak bir yere götür bizi.
Hepsi bir loot'tur ya. Önün işte, önünü lootla. Ne yapalım? Çok kötü ama loot gibi bir şey değil bu yani. Bu fukaralık fukaralık.
Bu artıklık. Yer 4x var burada. M4 de var.
Ya çok yani üzüldüm ha şu an kendimizi. Kendimiz hale bak.
Kovulduk. İyi yürü droplara gidelim bari.
Resmen kovulduk ya. Bizi kovdular oradan.
Hayallere bak.
Buraya gelmeyin tamam. Siz kazandınız. Siz. Tamam. Sizsiniz.
Ben anlamıyorum. Hem içeriği vurup hem bize bakıp nasıl oynuyorsunuz kardeşim?
Nasıl oynuyorsun? He, ben hemen yoruluyorum yani.
Söylesenize bir. Söyleyin ya, bir söyleyin bilelim ya. Hadi.
Merhaba dikeyimi.
Aldım mı dikey? Al şey attım ha.
Heh, tamam. Namlu ucu sireni.
Oraya bir şey attım sana. He. Tabanca susturucusu var burada.
Kullanıyor musun artık?
Kullanıyorum küçük.
4x'imiz var. Çok şeyimiz var artık.
Param da vardı. Paramı biriktirmiştim, harcayacaktım ya bak.
Bulmuş para bile bulmuş ya. Her şeyimiz hazır, bizi oradan kovdurttun.
500 para vardı, 500. Yürü drop'a gidelim bari, drop'a.
24 var. Dorop.
Bu drop'a gidelim de bunun tekerleri patlak mı? Yok değil, yürü. Drop nereye indi?
Dorobu işaretle gidelim. Sanki dorop var etrafta.
Nereye indi? Araba değiştirmemiz lazım.
Kırılmış mı? Sol teker gitmiş. Gez kendine biraz oyna.
Teker gitmemiş.
Sol teker gidiyor. Birazdan arabadayken patlayacak o işarettir. Ya Dorop'ta araba buldun. Bu araba hızlı olan mıdır? Evet. En hızlısı. Bizi çarpacak araba. Beni çarpacak. Kim arıyor seni? Yolda bisiklet var. Elektrikli.
Efendim anne. Hışşani. Hışşani.
Adamlar işaretim.
Ne anne?
İşaretimde adamlar var.
Nerede bilir? Yatıyor. Yiyecek anne. Niye yemesin?
Merhaba. Git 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 geber. Git geber hadi. Nasıl yukarı çıkılıyor buranın üstüne?
Hayatım boyunca. Gelmişler. Solumuz.
Gelmişler <laughs> Bünyamin. Bizim kaçışımız yok ha biz. Biz bahtsız bak bak sana başkası da sıkıyor bak.
Günahım yok. Yazıkım.
Geliyorlar. Geberdik bu arada.
Can bas. Bomba.
Benim. Smoke'ye attım. Çıkacağım gideceğim çünkü karşıya evin.
Solumuz açıktır. Solumuzdan sıkıyor ha. Sağdan da vuruyor. Bak sağımız vuruyor.
Senin o ananı sikeyim.
Bana deniyor.
Abi iki taraftan vuruyorlar. Allah için iki taraftan ya.
Tabii.
Ben çıkıp gidiyorum bu evden.
Tabii. Burayı görev neresi?
Adamlar geldi bana.
Sana mı?
Evet.
Kimseyi görmüyorum.
Benim evin sağındalar. Tam tersindeler. Senin tam tersindeler.
Geldim. İçerideyim. Vurdum, bayağı düştü biri. Aynı yerde biri daha olabilir. Can basmam yok.
Al. Bomba atıyor.
Bomba. Onu kaldıracak. Dikkat et. Aynı yerdedir.
Ben kırdım, ben kırdım.
20 tarafı.
Aynı yer neresi abi?
Yokuş aşağı. 20 tarafı. Bak şurası. Bomba var, çekil atıyorum oraya.
At.
Olmadı. Dikkat et.
Çok geç kalıyorsun böyle şeyler için ya.
Biraz vurdum. Bayağı vurdum. Aynı yer. Başkası var arkada.
Arka arka.
Başkası arkada. Net olsun. Çok güzel onları arkalamıştım. Seyfim yukarıda da. O arka seni çıkarmaz.
Seni buradan vurdu. Aynen şuradan vurdu seni.
Bomba.
Ay ölüyorum.
Hadi onlara da sık. Orospu çocuğu. Hadi onlara da sık.
Bomba öldüm. Ölmedim.
Ulan hadi onlara da sıksana Bünyamin'i vurduğun gibi. Ulan sıksana onlara da.
Onlar yürüyor.
Evet.
Arabayı aldılar. Benim seyfim, beni kaldırabilirsin.
Tamam dur kaldıracağım.
Biler. Arabamızı aldılar ya.
Dur sus başkası var.
Bu kapı. Bu kapı işaretim.
Tamam dur.
Geldi. Başka da var, döndü. Üste çıktı, üste çıktı, üste çıktı.
Biliyorum. Ses yapma. Can bas. Amına koyayım seni. Bas bas canını.
Yani atladılar, ikisi de atladı. Biri düştü. İkisi de bir canı var. İkisinin de bir canı var. Atladı içeri, bende, bende, bende. Diğeri de atladı. Yanımda. Bu kadar ya. Sana dedim ikisinin de bir canı var.
Söylemişim sus artık.
İkisinin de bir canı var.
Mükemmel oyununla.
Hakkımı yiyemezsiniz. Kimse yiyemez.
Sen benim hakkımı yiyemezsin.
Can basmış olsam ikisini de öldürmüştüm.
Gelip seni kaldır. O durumda sen olsan gelip beni kaldırmazsın.
Ben o. Kaldırırım.
Yemin ederim kaldırmazsın. Bak yemin etmiyorsun hadi.
Yemin ederim bu da benim hakkımdır. Bu da edite gidiyor. Heh, haberin de olsun.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Bunların hepsini editte herkes görecek.
Hadi lootla.
Senin kötü bir insan olduğunu.
Hadi. Hadi be. Hadi bedava lootunu al hadi. Hadi Miraç seni bedava.
Bedava lootunu al ha. Vay be.
Hadi Miraç seni bedavalaştırdı.
Vay be. Öyle olsun.
Miraç seni bedavalaştırdı. Hadi bakalım.
Öyle olsun. Madem böyle olduk böyle olsun.
Hadi hadi Miraç hadi.
Arkadaşlık, kardeşlik hepsi. Anlık.
Hadi Miraç'ın bedava lootunu al hadi.
Ha, tamam böyle olduysa artık bugünden sonra. Sonra budur.
Hadi lootunu al hadi. Lootla çok konuştun.
Avgumu alayım ben. Ben bu silah kullanmak istemiyorum.
Bu paraları ben bu paraları aldım paraları.
Baları da aldım.
Tamir kiti yok mu ya?
Ya iki yeleğimiz var. Tamirimiz yok.
Alanda mıyız biz Bünyamin?
Ya, dibindeyiz. Yok.
Boost var mı? Boost'un var mı boost'un?
3 tane var.
Al. Çoktur bende. 15-20 tane boost var. Attım yarı yarıya buraya. Buradan ben ne alacaktım o boost yüz şeyinden?
Bak elma.
Sisi de mi izliyorum yoksa?
Bakayım. Mermiler 200 burada, 50 burada yeter.
Tamam. <clears throat>
Buradan gidememiz lazım.
Öyle ya.
Arabamız yok, yürürüz.
Yürürüz yürürüz.
Yiyecekler lo. Yiyecek.
Ulan drop sandım bu kırmızı ağacı.
Bana deniyor bir yerlerden.
Adam.
Arkadaşlarım deniyor bana.
Gördüm. HS yedim. HS yedim.
Nereden deniyorlar? Neredendi?
Karşı aynen baktığın yer.
Gördüm.
Araba geldi. Araba geldi.
Düşüremedim.
Elektrikli araba geldi. Çekik kit almam lazım.
Vurdum. Sırtından yedi bir. Sırtından yedi. 3 kişi 4 kişi bastılar onları.
Yürü gidelim. Alana girmemiz lazım. Bak çok uğraşıyorsun onlarla yine.
Ama ne yapabilirim ki? Bizi görmüşler, bilmişler.
Tamam sen. Sen kal orada. Sen orada kal Bünyamin.
Soldan gidiyor, sağdan gidiyorum. Mecbur. Vurma artık, vurma. Millet elleme.
Oğlum düşürdüm bir düşürdüm. Bomba at. Aa! Kilimi de aldım. Bomba elinde düştü. Elinde patladı gerizekalı.
İlerliyorum ben.
Buradan gelmen lazım çünkü şu tepede de adam var.
Bak burası bomboş, rahat, kimse yok.
Sollu çıkmamız lazım.
Günlük güneşlik.
Sus, araba geldi bana. Sus.
Önümdedir birisi, manyak gibi eğilip kalkıyor.
Oğlum insene oradan artık. Gerizekalı piç.
Arkam var. Arkamızı duyuyorsun değil mi?
Benim buram var, buram var benim.
Sis attılar.
Yapma ses artık, yapma ne olursun.
Sus artık, öldüm amına koyayım, sus. Tepede adam var. Döndüm dolaştım yine buraya geldim ya. Burada öldürdüm ben piçi bu arada. Piçin birini. Domalttım onu. Gördüm. Burada gidiyor. Şuraya gidiyor. Sıkayım mı sıkmayayım mı? Bana onu söyle.
Sık.
Emin misin?
Sıkma sıkma.
Uzaktır. Gidiyor hala. Gidiyor, görüyorum. Tek kişidir. Onu unutmayalım.
Tamam. Buranın içi var ha. Görüyorum onu, önümdedir.
Bak baba vurmuş bunu ya. Baba. Baba. Zırhımız nerede? Kırmışız mı?
Sen misin sak?
Sağ benime. Ana önümde.
Nerede?
Önüm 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 önüm.
Geldim.
Şurada. Bombam varsa at. Çok az canım.
Bombam var.
Arkamız mı? Vuramadım ya. Alan geliyor, gitmemiz lazım. Sollu gideceğim.
Önüne çıkabilir. Çok dikkat et. Çok dikkat et. Öldü.
Almışım ben asistimi senden.
Alandayız ve görünmüyoruz. Çok güzel oldu bu.
O adam vardı, onu unutma. Sniper'lı bak.
Biliyorum.
Sniper'lı aptal vardı.
Biliyorum, söylemiştim.
M24'ümü alayım.
5 gündür biliyorum onu. Ama öleceğim ona kesin. Hep öyle olur.
Sen aynen. Senin şeyindir bu. Huyun.
Bildiğim adamı ölmek.
Evet huyun.
Ve görmedim. Alandayım ama çok kötü alanda kalmış. Adamın kiline bakayım.
Evet.
Allah kiline bakamıyorum. İlerleyelim. O solumuz bizi yakıp yıkacak. Taş çok iyi. Şu taş çok iyi.
Solumuza bakacağım. Dur, yan yana durma. Yan yana durma.
Can basıyorum. Ananı arkamız.
Nerede oğlum bu? Nerede bu?
Kimdir bu? Kimdir bu?